Bugün yeni bir video ile yine birlikteyiz. Konumuz kesir ifadelerini birbirine çevirme. Yani bizler bize verilmiş olan bütün yarım ve çeyrek birbirine nasıl çevrilir? Bunlar için hangi işlem yapmamız gerekir? Onu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak çocuklar, burada bir ok işaretimiz var. Ve yukarıda da bir başka ok işaretimiz var. Ve bunların içerisinde bazı yazılar var. Bunlar ne için yazılmış? Önce şekil üzerinde anlatayım. Daha sonra da bunların kurallarını hep birlikte belirleyelim. Çocuklar biliyorsunuz bizim kesirlerimiz, kesir, kesir olarak söylediğimiz bütün, yarım ve çeyrek. Bunları birbirine çevirirken ok işaretinin yönüne bakın çocuklar. En büyük olan bütün. Bütün büyük. Bütünden sonra yarım gelir. En küçük de çeyrektir, değil mi? Şimdi ok işareti büyükten küçüğe doğru gidiyor. Dikkat ettiniz mi? Buradaki ok işareti büyükten küçüğe doğru gidiyor. Büyükten küçüğe doğru gidince ne yapmamız gerekiyormuş? Evet, burada yazıyor. Çarpma işlemi yapılıyor. Demek ki büyükten küçüğe doğru giderken çarpma işlemi yapıyoruz. Peki yukarıya bakalım. Yukarıdaki ok işaretinin yönüne dikkat edin şöyle. Çeyrek, yarım ve bütün. Çeyrek en küçük. Sonra yarım geliyor. Ondan sonra bütün geliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Küçükten büyüğe doğru gidince de hangi işlemi yapıyormuşuz? Bölme işlemini yapıyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi diğer kurallarımızı yazılı olarak görelim çocuklar. Burada bize örnek olarak bir bütünü, bir yarımı ve bir çeyreği göstermiş. Bütün çocuklar, şurada görüyoruz bütün. İki eş parçaya ayrılmış ve her bir eş parçasına biz yarım diyoruz. İki tane yarım oluşmuş. Daha sonra yine bir bütün dört eş parçaya ayrılmış ve bir parçasına da biz bunun çeyrek diyoruz. Yani bir bütünde iki tane yarım, dört tane çeyrek oluyor. Şimdi diyoruz ki bütün, yarımı ve çeyreği birbirine çevirmek için, yani bütün, yarım ve çeyreği birbirine çevirmek için iki tane kural var çocuklar. Birinci kuralımızı okuyalım. Büyük olanları küçük olanlara çevirirken çarpma işlemi yaparız. Yani bu şu demek. Eğer bize bütün verilmiş, çeyreğe çevrilmesi isteniyorsa bütün büyük olduğu için ne yapacağız çocuklar? Çarpma işlemi yapacağız. Yukarıda ok işareti var diye oradan hatırlayın. Geliyoruz ikinci kuralımıza. Burada da tam tersi, küçük olanları büyük olanlara çevirmek için bölme işlemi yaparız. Bu ne demek? Diyelim ki bize çeyrek verilmiş. Çeyrekten bütün veya yarıma çevrilmesi istenmiş. Çeyrek küçük olduğu için yarım veya bütüne çevirirken ne yapacağız çocuklar? Bölme işlemi yapacağız. Şimdi bunları sorular üzerinde uygulayalım.
Evet, birinci sorumuz diyor ki dört bütün kaç yarım eder? İlk olarak şunu belirliyoruz çocuklar. Bize verilen bütün, bizden istenen yarım. Hangisi verilmiş? Bütün büyük mü? Evet, büyük. İstenen küçük. Yani büyük olanı küçük olana çevireceğiz. Hangi işlemi yapıyorduk? Büyük olanı küçük olana çevirmek için çarpma işlemi değil mi? O zaman yazalım. dört tane bütün var. Çarpı. Kaçla çarpacağız? Şimdi dört tane bütünü kaçla çarparsak yarımı bulacağız. Çocuklar bunu da bulmak için şunu unutmazsanız bir bütün buraya çizdim, dikkat edin. Bir bütünün içerisinde kaç eş parçaya ayırsak yarım oluşuyor? İki eş parçaya. Yani bir bütünde iki tane yarım var. Onun için bütünü yarıma çevirirken çocuklar iki ile çarpıyoruz. dört çarpı iki eşittir. dört kere iki kaç yapar? sekiz yapar. Demek ki dört tane bütün sekiz tane yarım ediyormuş çocuklar. Gelelim diğer sorumuza. Burada da diyor ki beş bütün kaç çeyrek eder? Yine bize bütün büyük olarak verilmiş değil mi? Ne isteniyor? Küçük olan, yani çeyreği bulmamız isteniyor. Küçük bulunması için çocuklar büyükten küçüğe doğru hangi işlemi yapıyorduk? Evet, söyleyin siz. Çarpma işlemi. Peki, doğru söylediniz, aferin. beş çarpı kaç yazacağız buraya? Şimdi buraya kaç yazacağız? Bunu da bulmak için yine hemen size hatırlatma amaçlı çocuklar çiziyorum. Bu bir bütün. Bütünün içerisinde kaç tane çeyrek vardı çocuklar? Şimdi çeyrekleri çiziyorum. Sayın bakalım. bir, iki, üç, dört. Demek ki bir bütünde dört tane çeyrek varmış. O yüzden çocuklar beş ile dördü çarpıyoruz. beş kere dört eşittir. Kaç yapar? beş kere dört. beş tane dört. Sayabilirsiniz. yirmi yapar. Demek ki beş tane bütünde çocuklar yirmi tane çeyrek yapıyormuş. Gelelim diğer sorumuza. Burada da bize diyor ki sekiz tane yarım kaç çeyrek eder? Şimdi yarımın içerisinde çocuklar kaç tane çeyrek var? Bunu bir yarım olarak düşünürsek değil mi? Yarımın içerisinde bir iki tane çeyrek var. Bütün e, yarım iki tane çeyrek ediyor. Yarım çocuklar çeyrekten büyük olduğu için çeyreği bulmaya hangi işlemi yapacağız? Evet, sekiz çarpı kaç? Şurada iki. Neden iki ile çarpıyoruz? Çünkü yarımın içerisinde çocuklar iki tane çeyrek var. O yüzden iki ile çarpıyoruz. sekiz çarpı iki eşittir kaç yapar? sekiz kere iki on altı yapar. Demek ki sekiz tane yarımda on altı tane çeyrek oluyormuş. Devam edelim.
Şimdi bu sorular biraz farklı, dikkat edin. on iki tane yarım kaç bütün eder? Bu defa çocuklar bize önce verilen büyük mü küçük mü? Yarım bütünden büyük müdür küçük müdür? Cevaplarınızı söyleyin. Yarım küçüktür. Yani önce küçük verilmiş, bizden büyük olanı bulmamız isteniyor. Peki kuralımızı hatırlarsanız küçük olandan büyük olanı bulmak için hangi işlemi yapmamız isteniyordu bizde kuralda çocuklar? on iki tane yarım var. Evet, küçük olanı bulmak için bölme işlemi değil mi? Doğru söylediniz. Peki çocuklar on ikiyi kaça böleceğiz? Hemen onu hatırlayalım. Kaça böleceğimizi. Bu çok kolay çocuklar. Şu bir bütündü. Bütünün içerisinde kaç tane yarım var? İki tane yarım var. Demek ki bütün ile yarımı çocuklar birbirlerine çevirirken iki ile ya çarpıyoruz ya bölüyoruz. Neden? Çünkü bir bütünde iki tane yarım olduğu için. Burada küçük olan yarım büyük olan bütüne çevrileceği için bölüyoruz. on iki bölü iki eşittir. Kaç yapar? Evet. Cevaplarınızı söyleyin. altı yapar değil mi? altı tane bütün yapar çocuklar. Demek ki on iki tane yarım altı tane bütün ediyormuş. Diğer sorumuza geçelim. Bize diyor ki yirmi tane çeyrek. yirmi tane çeyrek kaç bütün eder? Şimdi bizde önce verilen çocuklar ne? Çeyrek. Çeyrek bütünden büyük mü küçük mü? Küçük değil mi? Küçükten büyük olana çevriliyor burada. Küçükten büyük olanı çevirmek için hangi işlemi yapıyoruz çocuklar? Evet, küçüğü büyüğe çevirirken bölme işlemi değil mi? Doğru cevap. Aferin size. yirmi tane çeyrek çocuklar. yirmi bölü bütünü bulacağız. Peki yirmiyi kaça böleceğiz? Cevaplarınızı söyleyebilirsiniz. Ben de size ipucu olsun diye buraya bir şekil çiziyorum. Acaba yirmiyi kaça böleceğiz ki çeyrekler bütüne dönüşsün? Evet çocuklar bakın bir, iki, üç, dört. dörde bölüyoruz çocuklar. Çünkü, çünkü bir bütün dört çeyrek ediyor. Yani dört tane çeyrek bir bütün ediyor bir başka deyişle. yirmiyi dörde bunun için bölüyoruz. yirmi bölü dört eşittir. Kaç yapar? Cevaplarınızı söyleyin. beş yapar. Demek ki yirmi tane çeyrekten çocuklar beş tane bütün oluşuyormuş. Bunu bir daha söyleyeyim ben size çocuklar. Hangi sayıyla çarpıp hangi sayıyla böleceğimize karar vermek için bize verilenleri birbirleriyle karşılaştırıyoruz. Yani çeyrekten kaç tane bütün ya da bütünden kaç tane çeyrek olur. Buna göre işlem yapıyoruz. Peki bu soruya bakalım. on tane çeyrek kaç yarım eder? Ben sorayım, siz cevap verin. Çeyrek küçük mü büyük mü yarımdan? Pekala, küçük olandan büyük olana dönüşmesi için, yani küçük olanları büyük olanlara çevirmek için hangi işlemi yapıyoruz çocuklar?
Aferin size. Bölme işlemi yapıyoruz. on tane çeyrek yazalım. on tane çeyrek. Yarıma dönüştüreceğiz çocuklar. Kaç tane yarım eder? Böleceğiz. Kaça böleceğiz pekala? Cevaplarınızı söyleyin. Hemen ben size ipucu olsun diye bir yarım çiziyorum. Ve yarımın içerisindeki çeyreklere bakıyoruz. Kaç tane çocuklar? iki tane. O zaman ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. on bölü iki eşittir. Kaç yapar? on bölü iki eşittir beş yapar. on tane çeyrek demek ki ne yapıyormuş? beş tane yarım yapıyormuş. Devam edelim bakalım. Sırada ne var? Evet, sırada boşluk doldurma var çocuklar. Bu defa bize soru değil de boşluk doldurma olarak verilmiş. Bu bizim için değişme, bizim için önemli değil. Bizim sadece kuralları hatırlamamız yeterli olacaktır. Birinci boşluk doldurmamıza bakalım. üç tane bütün nokta nokta çeyrek eder. Şimdi bütün çocuklar çeyrekten büyük mü? Evet, büyük. Büyükten küçüğe doğru gidiyoruz. Yani büyük olanı küçüğe çevireceğiz. Hangi işlemi yapıyoruz çocuklar? Hatırlayın. Büyük olanı küçük olana çevirmek için hangi işlem? Söyleyin. Evet, doğru. Çarpma işlemi. üç çarpı. Peki neyle çarpacağız çocuklar? Unutanlar, hatırlamayanlar için hemen şöyle yapalım. Bir bütünün içerisinde kaç tane çeyrek var çocuklar? Sayarsanız evet dört tane var. O yüzden dört ile çarpıyoruz. üç çarpı dört. Cevaplarınızı söyleyin. üç kere dört. Yazıyorum buraya. üç kere dört on iki yapar. Demek ki üç tane bütün on iki çeyrek ediyormuş. Diğer boşluk doldurmamıza gelelim. sekiz tane çeyrek kaç yarım eder? Nokta nokta. Öyle düşünelim. Şimdi çeyrek yarımdan büyük mü küçük mü çocuklar? Evet, çeyrek küçük, yarım büyük. Yani küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Yani küçük olanı büyük olana çeviriyoruz. Küçük olanı büyük olana çevirmek için hangi işlemi yapıyorduk çocuklar? Evet, bölme işlemi değil mi? Aferin size. Peki sekizi kaça böleceğiz çocuklar? sekiz tane çeyrek. Kaça böleceğiz? Evet, cevaplarını söyleyin. ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz pekala? Çünkü, çünkü bir yarım iki çeyrek ediyor çocuklar. Yarımın içerisinde iki tane çeyrek var. sekiz bölü iki. Cevap kaç olur çocuklar? sekizi ikiye bölersek söyleyin, ben de yazıyorum buraya. dört oluyor. Aferin size. Geldik son boşluk doldurmamıza. Diyor ki on sekiz tane yarım kaç bütün eder acaba?
Hemen bakalım. Büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi bir dönüşme olacak? Yarım bütünden büyük mü küçük mü çocuklar? Evet, yarım küçük. Demek ki küçükten büyüğe doğru bir çevirme yapacağız. Küçükten büyüğe doğru çevirmelerde hangi işlemi kullanıyorduk? Söyleyin. on sekiz tane yarım. Küçük olanı büyüğe çevireceğiz. Evet, söyleyin. Bölme işlemi değil mi? Aferin size. Peki on sekizi kaça böleceğiz çocuklar? Burada yarım var. Burada bütün var. İpucu olarak bunları düşünebilirsiniz. Hatırlamadıysanız daha bir ipucu daha çizeyim şöyle şuraya size. Evet, bir bütünün içerisinde iki tane yarım var. Biz bunun için on sekizi ikiye bölüyoruz. Bundan dolayı on sekiz bölü iki eşittir kaç yapar? Cevaplarınızı söyleyin. Ben de yazayım buraya. dokuz yapar değil mi? on sekizin içerisinde dokuz tane iki var demektir bu. Cevabımız dokuz oluyor. Bugün dersi burada bitiriyoruz çocuklar. Tekrardan hatırlatayım size. Bu kuralı unutmazsanız çocuklar bu çevirmelerin hepsini doğru yaparsınız. Kuralımız şu. Büyük olanı küçük olanlara çeviriyorsak çarpma işlemi yapıyoruz. Neyle çarpacağımıza da bize verilenleri kıyaslıyoruz. Bütün ve yarım verilmişse bir bütünde kaç yarım varsa ona göre ya çarpıyoruz ya bölüyoruz. Yine aynı şekilde küçük olanları çevirirken de büyük olanlara bölme işlemi yapıyoruz. Neye göre bölüyoruz? Yine kıyaslıyoruz. Diyelim ki çeyrekle yarım verilmiş. Bir yarım kaç çeyrek yaparsa ona göre işlemimizi yapıyoruz. Evet çocuklar, dersimizi bitiriyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.